Kundaktaki bebeğin tahtadan beşiğiydi. Köyün en inatçısı evin boz eşeğiydi. Huzurlu uyku yeri yün yorgan döşeğiydi. Hasretle anıyorum geçip giden günleri. Çalan kavalın sesi ne hoş ne tatlı müzikti. İnsanlar merhametli, sabırlı ve nazikti. Sigortalı iş varsa altından bilezikti. Hasretle anıyorum geçip giden günleri. En ufak dedikodu mahalleye sızardı. Büyükler küçüklere haklı yere kızardı. Gökyüzü duman kokar, sokakları tozardı. Hasretle anıyorum geçip giden günleri. Hiperaktif değildi, çocuk yaramaz şerdi. Tek gözlü tüplü ocakta yemeğimiz pişerdi. Komşuda pişen yemek komşuya da düşerdi. Hasretle anıyorum geçip giden günleri. Akşamları çay keyfi, seyrimiz bizimkilerdi. Kömürlük depomuzdu, kışlık bizimkilerdi. Herkes neşe doluydu, yüzleri hep gülerdi. Hasretle anıyorum geçip giden günleri. Yıkanıp da başlardık haftaya hep pazardan. Ne dersler çıkarırdık atılan her azardan. Mavi boncuk korurdu kötü gözlü nazardan. Hasretle anıyorum geçip giden günleri. Televizyon renksizdi, çanakları antendi. Evlilikler hakiki, sevgileri kalptendi. Kredi haramdandı, harcadığımız ceptendi. Hasretle anıyorum geçip giden günleri. Kadınları hanımdı, adamları da beydi. Mahalle arasında çocukları bebeydi. Evcilik saklambaçtı, oyunlar kör ebeydi. Hasretle anıyorum geçip giden günleri. Evler gecekonduydu, duvar yığma betondu. Büyükler bereketti, nine dede tontondu. Telefonlar kulübede, büyük küçük jetondu. Hasretle anıyorum geçip giden günleri.
Kapılar hep açıktı. Komşunun da eviydi. Önlüklerimiz tek renk, siyah ya da maviydi. Dostluklar ebediydi, arkadaşlıklar kaviydi. Hasretle anıyorum geçip giden günleri. Kaplarımız topraktan, güğümlerimiz kalaydı. Oyunlarımız türkülü, düğünlerimiz halaydı. Cebimiz delik ama hayatımız kolaydı. Hasretle anıyorum geçip giden günleri. Kap kacak tenceremiz hepsi aynı raftaydı. Küskünlükler kısaydı, sadece söz laftaydı. Evlerimiz ahşaptı, pencereler tahtaydı. Bayram gecelerinde gözümüz sabahtaydı. Hasretle anıyorum geçip giden günleri. Hasretle anıyorum geçip giden günleri.